Sözlerini şimdi şiir gibi söyleyebilir misin babana yazdığın sözleri?
Evet.
Ee, bu şarkının sözlerini mi?
Şarkının sözlerini. Senin baban için yazdığın o şarkının sözlerini. Sözler kime ait?
Sözler Erkan abinin. Erkan Çelik.
Hı hı.
Ee, tabii yani zaten e, Erkan abiler bu şarkıyı bana özel olarak verdiler.
Ama senin duygularından yola çıkarak mı yazdın?
Yani şimdi tabii babayla ilgili yaptılar.
İstedin. Hı. Peki e, aklında mı sözler yoksa şarkı olarak mı söyleyebilirim diyorsun?
Ya yok, bütün şarkı sözü aklımda.
Hadi o zaman söyle, bir şiir olarak dinleyelim.
Evlattır, hata yapar. Alnını karıştırmaz. O asil adam. Çok heyecanlıyım. Çok duygulanıyorum.
Aa, rahat bırak kendini.
Duygulan bak, hepimiz ağladık, rahat ol.
Duygu insanlar için.
Nakaratını söyleyeyim. Çok anlamlı benim için. Vay benim babam, vay benim babam, adam gibi adam, benim babam, güzel babam, yokluğuna alışamam. Adam gibi adam. Bu
Babana toz kondurmuyorsun hala.
yani ben yapsam Allah affetmez.
Tek başına yalnız kalamam. Senin kokun özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokun özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Aşkındır beni.